Ben kardeşimin cenazesini yaparken o düğün yapacak ha?
Korkarım bu nikahta cinayet olacak.
Biz Polat Alemdar'ın düğününe geldik.
Beni de bu düğüne sokacaksın.
Gelenleri en güzel şekilde ağırlayacağız Cahit.
Sizin neyiniz var?
Kimsiniz lan siz?
Neden ben diye soruyorum bazen kendime.
Çünkü sen hayatım boyunca görmek istediğim bir rüyasın ve ben rüyadan uyanmak istemiyorum.
Senin kızlar parçalayacak onu.
Annem lan o benim. Beş dakika önce doğdun diye sen kendini abla mı sandın?
Abla ya. Gerçekten o adamı seviyor musun anne?
Yani şimdi siz oteller zinciri dediniz değil mi?
Mertoğlu otellerini bilmiyorum, duydunuz mu?
Umarım bir daha da karşılaşmayız. Haluk kişisi. Annesin ya sen. Annenin mantası mı olur? Ya Nazlı sus yeter.
Onu tanıyınca çok seveceksiniz. İnanın.
Peki sen ne kadar tanıyorsun anne?